Hatırlıyor musun İstanbul'dan öncesini? Toprağımızı, ana kucağımızı. Kimse sınanmadığı günahın masumu değildir. O mu demişti bize böyle? Günahtan öncesini hatırlıyor musun?
Bismillah.
Nerede o fingirdek kızın Seher Hanım? Nerede o edepsiz kızın?
Aa.
Al sana nişan bohçası. Al uyduruk bohçanı.
Korkma. Ben senin gibi taşla sopayla değil, vuracaksam yüreğimle vururum. Şimdi yüzüme baka baka söyle. Kimin kızıymış edepsiz?
Al bak, al bak kızının marifetine. Gör bak ne yapmış. Bak neler ettiler oğluma senin o kızın yüzünden.
Anne, bir dakika.
Metin ne oldu sana?
Seni gidi seni. Parmağındaki yüzükten utanmadan fingirdeştiği o it kopuk. Bak neler ettiler benim oğluma.
Yalan. Yalan anne, yalan, iftira atıyor bunlar.
Metin, sen de benim evladım sayılırsın. Söyle, oldu mu kızımın bir kabahati? Ben kızıma kefilim. Ama bir kabahati olduysa cezasını kendi elimle vermezsem de ana değilim.
Anlat oğlum. Anlat neler ettiler sana. Anlat da anası o fingirdeği.
Sen o ağzını çalkala. Bu kaçıncı iftira? Senin oğluna kim ne yapmış ben bilemem. Ama ben kızımı sana ezdirmem. Gir içeri.
Ben yapacağımı yaptım. Sıra sende.
Al şu yüzüğü. Şimdi git evimden. Benim bu hayatta üç tane pırlantam var. Ben evlatlarımın yüzüne kara çaldırmam. Git buradan.
Kömürden de pırlanta olsa ne evlatlarından ne dünyadan haberin yok senin. Yürü.
Kızım. Ceren. Aç kapıyı yavrum. Kızım.
Varma üstüne. Hüngür hüngür ağlıyor yavrucak.
Yavrum. Ağlama. Bak yalana, iftiraya ağlanmaz. Alnın ak başın dik senin. Ben sana yerden göğe güveniyorum yavrum. Duydun mu beni? Sil o gözünün yaşını. Ceren.